Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da yeni bir dersle beraberiz. Bozuk bir rika e, metni okuyacağız. Ramazan ayı ile ilgili bir vesika, oruçla ilgili arkadaşlar. İnşallah Cenab-ı Hak nasip ederse yarın ilk orucumuzu tutmuş olacağız. Cenab-ı Hak şu mübarek günler yüzüsü hürmetine alem İslam'ı ve tüm dünyayı koronavirüs illetinden muhafaza eylesin. Tabi o da bir vazifeli, o da bir memur. Cenab-ı Hakk'ın görevlendirmesiyle vazifesini yapıyor. İnşallah hayırlısıyla hayırlara vesile olur ve e, ülkemizin ve tüm insanlığın üzerinden bu bela inşallah hayırlısıyla defolur. Yani bela dediysek arkadaşlar inşallah hayırlı bir beladır diyelim artık. Çünkü her şey, kainattaki her şey Cenab-ı Hakk'ın emriyle hareket eder. Bir mümin olarak bunu biliriz. O da Cenab-ı Hakk'ın bir memuru, vazifesini yapıyor. Vazifesi bittiğinde Cenab-ı Hakk'ın izniyle gidecektir inşallah. Bu şuurda bizler de e, tabii ki gerekli tedbirlerimizi alacağız. Devlet erkanımızın bize söylemiş olduğu e, o tedbirleri, izolasyonu vesaire yapacağız. Ondan sonra gerisi Cenab-ı Hakk'ın elbette takdiri. Şimdi vesikamızı okumaya başlayalım. Bozuk Rik'a ileri seviye bir arşiv vesikası. Arkadaşlar burada Tezkire-i Samiye yazıyor. Tezkire-i Samiye. İstanbul Kadısı, İstanbul Kadısı Efendi dailerinin, dailerinin, dai böyle kadı olsun, müftü olsun, onlar için kullanılan bir e, hitap arkadaşlar. İlamıdır. Dailerinin ilamıdır. Fezleke-i meali, fezleke hülasa demek, e, meali rü'yet vaki olursa, yani görmek vaki olursa pazar günü iptidayı, iptidayı şehr-i sıyam, yani oruç ayının başlangıcı, yani hilal gözükürse pazar günü diyor ilk oruç başlayacak. Şehr-i sıyam, yani sıyam oruç, şehir, şehir ay, yani oruç ayı olup rü'yet vaki olmadığı halde, yani hilal gözükmediği halde hasbe sübut, hasbe sübut pazartesi gününden sıyama bede olunmak lazım geldiğini, yani görülmezse, pazar günü görülmezse pazartesi artık tutmak gerekiyor, başlamak gerekiyor. Gözükmese dahi e, başlamak gerekiyor diyor. Çünkü e, hicri aylar arkadaşlar yirmi dokuz otuz çekiyor, asla otuz bir çekmiyor bu cihette. Yani diğer ay otuza tamamlandığında E, diğer aya geçmiş oluyor. <clears throat> Lazım geldiğini mübeyyin olmakla, evet olmakla yazılmış. Manzuru Hümayun'u, imlalara dikkat. Manzuru Hümayun'u Hazreti Hilafet Penahileri buyurulmak için, buyurulmak için Ma'ruzı huzuru lamiun nur. Dikkat edin. Ma'ruzı huzuru, şu ra harfi burada. Huzuru lamiun nur. Lamiun nur tamlama devam ediyor. Lamiun nuru şehin şahileri, şehin, şehen diye de okunabiliyor. Şehin şahileri kılındı. Muvafık emru irade-i Cenab-ı Şehriyarileri, muvafıkı emru irade-i, emir ve irade yazılıyor. Emru irade tamamlı şekilde okuyoruz. Emru irade-i, şu dal, H ve hemze var. Cenab-ı Şehriyarileri buyrulur ise, buyrulur ise ala kilet takdireyn, ala kilet, kilet takdireyn, yani iki şeyden bir şeyi tercih etmek, takdir etmek manasında bil cümle, bil cümle cevami ve mesacit, yani camiler ve mescitler, minareleri, ikadı kanadil, yani kandillerin yakılması ile tezyin olunur, olunmak, tezyin olunmak üzere iktizasının icrasına, iktizasının icra, burası icrasına, elif harfli sinle birleşmiş. Dikkat edin. İbtidar, evet, iptidar olunacağı, olunacağı muhatı ilmi alem şumuli, tamlama yani muhatı ilmi alem şumuli, şumul derken tamlama devam ediyor. Şumuli Hazreti Padişahileri buyrulduk da herhalde emru ferman Hazreti Veliyül Emr vel İhsan Efendimindir. Efendimizindir daha doğrusu. Efendimizindir denilmiş. Şurada da e, tabi şurayı düzeltmem gerekiyor. Şurada üst satırda olunacağından sonra şurada bir ok çizilmiş. Burayı okumamız gerekiyordu. Siz o şekilde arkadaşlar e, tasih edelim. E, olunacağından sonra bu cümle geliyor. Bittikten sonra muhattan devam ediyoruz. Çünkü ok katılmış ve Cenab-ı işte olunacağı demiştik ve Cenab-ı Rabbül Alemin zatı, şu T harfi hilafet, simatı, hilafet, simatı Hazreti Şehinşahileri Şehin şahilerin şeklinde yazılmış. Müşahede-i e, imtisal, müşahede-i imtisal bi nihayesiyle, bi nihayesiyle ilel ebed, ilel ebed nur bahşı, nur bahşı erike-i şevket sebike-i, erike-i şevket sevi, evet, erike-i, erike-i şevket, şu T harfi sebike-i, burası kalan karalanmış, Cenab-ı Zilullah ileri yazılmış vesaire, üstü çizilmiş, geçersiz yani. Hilafet, evet, sebike-i hilafet buyrulur, evet, buyrulur davatı mefruzasıyla, evet, davatı mefruzasıyla. Tezyinden sonra burada bir ke, e, tezyinleri mi, tezyinleriyle mi, böyle biraz e, metin de net değil elimdeki metin. Bugün Devlet Arşivleri Başkanlığı bunu sayfasında yayınlandı ama o kısım tam net değil. E, tam emin olamadım kelime mi, ek mi? E, arkadaşlar mefruzasıyla artık tezyin tam emin olamadım yani. Tezyinleri, tezyinlerine, tezyinleriyle mi e, emin olamadım. E, arkadaşlar e, rıkiyet, evet, rıkiyet kılındığı, evet, rıkiyet kılındığı yazıyor. Şurada da manzuru Cenabı Mülükaneleri, manzuru Cenabı Mülükaneleri, yani bu e, yazılmış. E, manzuru Cenabı Mülükane dediği artık padişahın da e, bu bunu görmesi e, manasında ifade bu. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da e, yaklaşık bine yakın e, çeşitli türlerde ve konularda, hatlarda böyle vesikaları okuduk. İnşallah arşivlerde kendini geliştirmek isteyen kardeşlerimize ufak bir katkımız olur, uzaktan da olsa e, inşallah istifadelerine vesile oluruz. Bu cihette dua eder ve dualarınızı bekleriz inşallah. Evet, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından arkadaşlar baki ve kalbi selamlar. Ben vesikayı bir defa okudum. Sizler tabi e, videoyu durdurup defalarca izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Esen kalın.